Bu din bir anlatımdır. Hazreti Adem ile birlikte gelen anlatımlar vardır.
Sembolik mi diyorsunuz?
Şimdi hayır sembolik değil. Şimdi mesela Tevarihin başında bir rivayet anlatır. Hazreti Musa, yani Peygamberimiz Hazreti Musa üzerinden bir aktarım yapar. Der ki Hazreti Musa Tur Sina'da, Ya Rabbi Adem'i yaratmadan önce ne yapardın? O da diyor ki hangi Adem? Yani kaç Adem? Hangi Adem? Yani şimdi Allah'ın severseniz niye aklınız basmıyor bu işi? Ben gerçekten anlamıyorum. Sana her bahar portakal veriyor Allah. O önceki portakal mı sonraki portakal mı? Sana her baharda yazda incir veriyor, ceviz veriyor, vişne veriyor, kiraz veriyor. Sen görüyorsun bu kiraz geçen yılın şu an doğan kirazın aynısı değil midir? Veya aynısı gayrısı ne var yani? Yani Allah Adem söz konusu olunca ben kirazı yarattım. Her sene size kirazı yaratıyorum demiyor. Ben size kirazı verdim. Ben size şey verdim. Yani incire yemin olsun, zeytine yemin olsun. Hurma şöyledir, roman böyledir. Yani bunlar ben her sene tazeliyorum diye bir şey mi söylüyor?
Bu biraz şundan çıkıyor hocam aslında.
Evet.
Şöyle, şimdi süreçte baktığımızda, Kur'an temelli gittiğimizde bir halife yaratacağım diyor. İşte orada bir isyan var. İstemeyen bir ırk var.
Hayır, isyan yok. İsyan yok.
İsyan derken yok şöyle.
İsyan bizim son zamandaki kafa karışıklığından çıkıyor.
Melekler tarafından yok, melekler tarafından neden yaratıyorsun diye bir soru var. Bir de iblis ve zürriyetinin kabul etmemesi var.
Neden yaratıyor? Meleklerinki neden yaratıyorsun değil.
Değil, sorgulama değil de merakından belki soruyor.
Onlar diyorlar ki yani biz yetmiyor muyuz? Veya yani seni takdis etmek için, yüceltmek için biz eksik miyiz manasında.
Yani gibi. Şimdi orada şöyle bir şey var ya hocam. Şimdi iblisin kabul etmemesi ve orada bir cennete girildikten sonra bir sınav süreci, işte o yaklaşma mevzusu, secere mevzusu falan. Şimdi sonrasında sınavın kaybedilmesi ve dünyaya dönüş var.
Peki bana herhangi bir şekilde
Bundan öncesinde de yine böyle bir sınav, dünya, başka gezegenler, iblis, cinler, böyle bir sürecin olduğu ile ilgili bir kaynak var.
ya sınav yok ya. Burada şimdi bak sınav yok dedim deyince ben tabii yanlış anlayacaklar. Bana imtihana kelimesi, imtihan kelimesi var mıdır?
O yüzden ben hep açalım diyorum. Yanlış anlaşılır.
Ayet. Kur'an-ı Kerim'de.
Hı hı.
Ben sizi imtihan etmek için yarattım.
Hakim değilim o konuya.
Hayır işte yok yani. Ne var? لِيَبْلُوَكُمْ.
Yok şey var, bana ibadet etsinler diye yarattım.
Ya لِيَبْلُوَكُمْ. Ben ibadet onu söylüyor. Tabii ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım.
Bana kulluk etsin diye yarattım. O.
Ama diyorum ki evet, imtihana kelimesi, imtihan kelimesi var mı?
O zaman işte mükellefiyet giriyor. Belki o ibadet. Hı.
Yok. İmtihan kelimesi yok. Ama imtihan benimle senin aramdaki şey üzerinde imtihan vardır. Yani Allah onların kalplerini imtihan eder diyor birbirine karşı. Fakat Cenab-ı Hak kulunu iki şekilde dener. Dener. Bunlardan bir tanesi belevedir, bir tanesi de fetenedir. Beleve kelime liyabluvakum eyyukum ahsanu amela ellezî ceale lekum ellezî halakal mevte vel hayate liyabluvakum eyyukum ahsanu amela. Allah ölümü ve diriliği hanginiz daha iyi işler yapacaksınız diye deneme olsun diye
Hocam şey aklıma geldi. Biz sizi canlarınızla, mallarınızla, çocuklarınızla imtihan ederiz.
deneriz.
İmtihan var orada.
Hayır.
İmtihan ederiz değil mi?
Hayır, deneriz.
Ha, deneriz.
Evet. Çünkü hayır, imtihan değildir.
Bari imtihan çıkmaz mı oradan denerizden?
Yani ben seni getirdim buraya koydum. Hadi lan geçmezsen seni perişan ederim. Çünkü sana verdiğim malzeme kendi sıfat, isim ve sıfatlarıdır. Sen bunu geliştirmiyorsun, yetiştirmiyorsun. Ben sana, bütün insanlar eşit midir? Bütün insanlar eşit mi yaratıyor? Hayır.
Ya işte takvada.
Akılda hayır canım. Beyinde değildir, özürlüdür, takvalıdır, eksiktir, şudur budur. Yani bu eşit verilen bir şeyde sen imtihana girersin. Yok öyle bir şey yani. Herkes kendi yaratılışı ve kendi yetenekleri üzerinden sınanır. Sen masaya ayağa kalk diyemezsin ama Murat ayağa kalk derim. Yani çünkü her bir varlık kendi kabiliyeti üzerinden bir teklif ile karşı karşıyadır. Teklif ile karşı karşıyadır, evet. Yani sen bunu yapabilirsin. Yaparsan imma şakir ama imma kefura. İster şükret, ister küfret. Seni zorlamadı ki. Allah dilese senin boynunuzu bükerim diyor ve hepiniz iman edersiniz diyor.
Evet.
Hepiniz boyun eğersiniz.
Tabii canım, bir baş ağrısı gelse bitti.
Öyle bir derdi yok yani Allah'ın. Ne diyor? Ben seni yeterince donattım. Ben sana yeterince imkanlar verdim. Neredeyse küçük bir ilahsın. Çünkü Cenab-ı Hak sana kendi isim ve sıfatlarını verdi.
Esmalar. Esmalar.
Bununla yetinmedi. Bununla yetinmedi. Sen, kendi varlığını senin içine koydu.
Ruhumdan üfledim diyor.
وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِ. Dolayısıyla her bir insanı bir tür kendisine muhatap olacak bir tanrı gibi yarattı. O yüzden de İbrahim onun dostudur. O yüzden de Hazreti Muhammed Refik-i Ala'ya dedi. Güzel dosta gidiyorum dedi. Neden? Çünkü gerçekten Allah'ta var olan isim ve sıfatların büyük bir kısmını sana da verdi. Ta ki onu anlayasın. Ben gizli bir hazineydim. Bilinmek bana sevimli geldi, insanı yarattım diyor. İnsan böyle bir varlık. Buraya imtihana falan gelmedi. Rabbini bilebilmeye geldi. Onun yarattığı kainatı okuyabilmeye geldi. Anlayabilmeye geldi. Ve subhanallah ne güzel yaratmışsın demeye geldi. Buna yanaşmadı. Yani dolayısıyla imtihan kelimesi insanların birbirlerine karşı olan ahlaki sorumluluklarının bir izahıdır imtihana. Yoksa Allah insanı iki şekildedir. Bir beleve. Beleve dediğimiz eksik bırakılmış yeteneklerin tamamlanması işidir. Bak beleve kelimesi beleve, eksik, insanın eksik bıraktığı, tamamlamadığı istidatlarının, yeteneklerinin kemale erdirilmeye zorlanmasıdır. Onları geliştirmeye zorlamasıdır. Hazreti Peygamber'e gelen ilk emir kendi Rabbini düzelttir. Yani nedir? Kendi Rabbini yücelt, sendeki isim ve sıfatlarını büyüt, genişlet. Sana ağır bir söz indireceğiz diyor. Ağır, taşınması güç bir söz indireceğiz. Ağır bir mesuliyet, ağır bir mesuliyet bindireceğiz sana. Kalk Rabbini yücelt dedi. Şimdi bu bir peygambere kalk Rabbini yücelt denmez. Rabbul Alemini yüceltmekle, Rabbul Alemini anlatmakla memurdur bir peygamber. Ama ona diyor ki kendi Rabbini yücelt. Neden? Sende tecelli etmiş olan Rabbin sendeki sıfatlar ve isimlerdir. Sendeki marifetlerdir. Sendeki yeteneklerdir. Kalk bunları geliştir.
Bunlar şey yap. Ama bir de fetene var. Evela yaravna ennehum yiftaruna fi kulli amin marraten ev marrateyn. Görmezler mi insanlar senede bir veya iki kere ben onları fitneye atarım diyor. Fitne nedir? Fetene. Fetene de bir taşın, bir şeyin içindeki gerçek cevherin açığa çıkarılması operasyonudur. Yani bir taşın içinde altın var. Nasıl açığa çıkaracaksın altını? Nasıl çıkaracaksın? Taşı kırarsın. Ateşe tutarsın. Siyanüret şundan ne yaparsın?
İşlersin.
Bir yıl işlemlerden geçirirsin. Bundan sonra maden çıkar. Her toplumda büyük olaylar çıkar. Mesela FETÖ olayı bir fetenedir. Herkesin kendi tabiatında var olan açığa çıkardı. Kimisinin ihanetini açığa çıkardı. Kimisinin zulmünü açığa çıkardı. Kimisinin adaletini, kimisinin adaletsizliğini. Herkes bu olay karşısında bir tavır aldı. Bu tavır onun gerçek fıtratını açığa çıkardı.
Evet.
Toplumun birbirine karşı ne kadar hasımlı olduğunu, toplum birbirine karşı ne kadar gard almış olduğunu biz orada gördük. Şimdi o yüzden de mesela Allah bizi bu halde olduğumuz için kalplerimiz zaten birbirimizden uzaklaştığı için Allah bir Covid belasıyla getirdi. Senin namazda omuz omuza kılacağın namazda bile birbirinden ayırdı. Araya 2 saat, 2 mesafe, ya işte 2 metre mesafe koydu.
Tavaf durdu hocam Kabe'de. Tavaf durdu.
Biz bunları görmüyoruz. Bunu Allah'ın gözüyle okumak lazım bunları.
Cuma namazları.
Ya Allah'ın gözü. Sen niye safra durmaktan alıkoydu? Niye sizin bu kadar camilerinizi boşalttı, Kabe'nizin etrafındaki şey döndü? Müstahak değilsiniz. Halbuki Allah sizi uhuvveti, kardeşliği, bir teviye bir dostluğu, yakınlaşmayı emretti.
Ve onun başkasının elinden verdi bunu.
Ama siz, evet, ama siz ne yaptınız bunu? Siz bunu fitneye dönüştürdünüz. O benim şeyhime bağlı değil dediniz. O benim müritlerim arasında değildiniz. O bilmem ne değildir. O bilmem şu değildir dediniz. Fitneyi çoğalttınız. Kalpleri zaten birbirinden ayrılmıştı. O yüzden de Cenab-ı Hak getirdi, dayattı. 1,5 metre mesafeyle birbirimize namaz kılın dedi. Bu hale getirdi. Bunları, hadiseleri doğru okumak lazım. İşte fetene budur. Fitne budur. Fitne kalplerde var olan birbirine karşı tavırları açık eden haldir.
Evet.
Açığa çıkaran haldir.
Şimdi hocam sorular çok fazla sorular geliyor.
Daha sorular çok. İşte hani dediğim gibi Adem'in şeyini kapatalım.
Onlara bu konularla ilgili dahil edeceğim.
Yani şimdi bir Adem nesli bitiyor. Bundan sonra bu dünyaya Adem gelir mi?
Başlangıç kısmı.
Gelmez mi? Ben bunu bilmiyorum. Yani Allah bunu yeniden bir nadasa alıp yeniden bir şey olur mu?
Bilmiyoruz.
Çünkü orada anlatılana diyor ki 70 bin yıl şöyle oldu başlangıçta. Adem gelmeden önce. 70 bin yıl büyük hayvanlar vardı. Sonra 30 bin yıl şu kadar şöyle oldu. Sonra 40 bin yıl böyle oldu. Böyle oldu, oldu, oldu. Bunlar hep candır. Yani biz bugün yani canlılığın ortaya çıkmaya çıktığını gördüğümüzde 150 milyon yıl bile geriye gidiyoruz. Amipler var, şunlar var, bunlar var. 150 milyon yıl ne? 14 milyarın içinde safhasaniye.
Hiçbir şey. Şurada daha yeni bilim işte Göbekli Tepe ile 12 bin yıl gittik daha geriye.
Evet. Saniyelik işlerdir. Heh. Dolayısıyla ben bazen bunu şöyle şey yapıyorum. Diyorum ki bir şeftalinin şeftali olduğu zaman ne kadardır?
365 gün içerisinde şeftalinin şeftali olduğunu bildi. En fazla 10 gündür.
Evet.
Yani daha önce dalda bir varlıktır veya dal da yoktur. Yani bir kuru ağaçtır. Onu ancak şey bilir. Sonra o kuru ağaç çiçek açar. Sonra dal açar. Sonra içinde hoppaklar çıkar. Sonra büyürler. İçine renk, koku ve tat düşer. Aa, bu şeftalimiz deriz. Şeftaliymişiz deriz. İşte insanlığın da ademiyet çağı budur. Yani insan Adem olmak için büyük bir zaman geçirdi. Secde suresinde diyor ki اَلَّذ۪ي أَحْسَنَ كُلَّ şeyin. Allah o her şeyi çok güzel yaptı. Evet, biz bunu bugün biliyoruz. Yani fizik açısından kainatın oluşumu saniyenin 10 üzeri eksi 33 vaktinde var edildi. Saniyenin, bir saniyenin önüne 33 tane sıfır koy. Bu kadar zamanda Allah her şeyi var etti. Mükemmel. Bundan sonrası bir açılımdır. O yüzden diyor ki
Ve yaratmaya da devam ediyorum diyor.
ellezî ahsene kulle şeyin.
Hala da hayır.
O her şeyi güzel yaptı.
Hala hayır devam ediyor.
Sonra sümme halakahu. Sonra yarattı. Ve beda halkal insani min tin. İnsanı yaratmaya çamurdan başladı. Daha insan muhatap değil bak. Ve beda halkal insan min tin. Sümme ceale neslehu min sülaletin min ma'in mehin. Sonra onu diğer hayvanlar gibi eşleşerek varlığını sürdüren bir varlık haline getirdi.
Bitki gibi büyüttük, ürettik gibi semboller var.
Yani o Hazreti Meryem için söyleniyor.
Hı.
Hazreti Meryem için söyleniyor ama diğer hayvanlar gibi, diğer hayvanlar gibi, diğer varlıklar gibi o da öyle yaşadı. Sümme sevvahu. Sonra onu tesviye etti. Ne yaptı? Şimdi ben bir şey söylersem ön ayağını, ön bacağını kola çevirdi. Kuyruğunu kesti. Boyunu üstte dikti. Omurgası üzerine dikti desem siz dersiniz ki bu Darwinisttir.
Tabii maymundan geldiği çevirir işi.
Ama aslı budur. Ama aslı budur işte yani. Bu bu şekilde oldu. Sonra sevvahu, thumma sevvahu, thumma nefeha fihi. Sonra ona üfledi. Beşinci kademede ona üfledi dedi. Ona üfledi dediği andan itibaren Adem muhataptır. Ellezî ceale lekumus sem'a vel absara vel afide kalilen ma teşkurun dedi. Yani bak önce baştan ben o her şeyi güzel yaptı. Sonra yarattı. İnsanı yaratmaya topraktan başladı. Sonra onu eşeyli ürer bir varlık haline getirdi. Sonra onu tesviye etti. Sonra ona üfledi ve sonra insan oldu.
Ama hocam orada şimdi bir süreçten bahsediyor ama bu her bir sürecin ayrı ayrı yaşantısı yok ki.
Evet. Var.
Sadece yarışı yani ayrı mesela tam onu işte üflemeden önceki bir önceki dönem, ondan bir önceki dönem, işte toprağın karıldığı dönem.
Hayır, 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 hayır. Yapmayın. Var.
Onların her bir ayrı döneminin yaşadığı dönem var mı?
Hiçbirisini hatırlamaz. Her birisi bir dönemdir.
Her bir ayrı dönem mi diyorsunuz?
Evet, her birisi Secde suresinde bu çok geçiyor. Bunlar her birisi bir dönemdir. Sonra İnsan suresinin birinci ayeti diyor ki hel eta alel insani hinun mined dehri lam yekun şey'en mezkura. İnsanın kendisinin bile farkında olmadığı, insanın insan olduğunu bilmediği, İnsanın diğerlerinden farklı bir hissiyatta olduğu bunu bile bilmediği zamanlardan sana bilgi geldi mi? Hel eta geldi mi? Alel insani hinun mined dehri lem yekun şey'en mezkura. İnsan, yani ben şunu anlayamıyorum. Yani Cenab-ı Hakk'ın bir mahluku alıp bunu geliştirmesi, büyütmesi, kendisine muhatap hale getirmesi niye mümkün olmasın? Yani bu peygamberlerin her birisi insanın medeniyet ve zihin olarak bir çağdan bir çağa taşınmasının sembolüdür. Hazreti Adem, şöyle diyeyim, şeftaliye rengin ve kokunun düştüğü andır. Ama renk ve koku düştüğünde tam şeftali olmuş olmaz. Bunun daha olgunlaşması lazım. Hazreti Muhammed olgunluk çağıdır. Dolayısıyla Hazreti Nuh ilk defa insanın dışarıdan birisinin kendisine seslendiğini anladığı çağdır. Nuh vahiy demektir. Hazreti Adem, Hazreti İdris, Hazreti Şit, bunların vahiyleriyle Hazreti Nuh'tan sonraki vahiy birbirinden farklıdır. İbrahim'le konuşması farklıdır. Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa ile konuşması farklıdır. İnsan Hazreti Muhammed çağında, yani Kur'an-ı Kerim çağında artık şablonları anlayacak, sonsuzu, sınırsızı kavrayabilecek noktaya geldi. Bu insanı Allah kendine muhatap hale getirmek için
Ama yarattığında meleklere cevap verirken işte bilemediler, o bildi çünkü biz eşyanın ismini öğrettik dediği an eşyanın ismi öğrettik.
hala devam ediyor.
O an öğretilmiş bir Hazreti Adem var.
Hayır, bu devam ediyor.
Şu an öğretilmeye devam ediyor olabilir ama o an hepsi var.
Elbette ki Adem'in potansiyelinde bütün onlar vardı.
Hı.
Adem'in potansiyelinde sen de varsın, ben de varım, Einstein de var. Adem de Einstein'da mevcut. Efendim işte Newton'da mevcut. Efendim işte bugün düşünebildiğim bilim adına ne kadar ileriye gidilmiş gidiyor olursa olsun Adem'in mahiyetinde ve Adem'in bilmesinde bu var.
Teknolojik gelişmeler.
Biz Adem'in o bilmesini bütün zamanlara kuşatamadık.
Anladım.
Sadece Adem'de karar kıldık.
Mesela diyor ki Eren Bey çok yazdı bunu peş peşe. Tabii bununla ilgili delil bilmiyorum. Kur'an'da geçmiyor ama Hazreti Adem yaratılırken kaç yaşında diyor. Öyle bir yaş şeyi var mı? Yani olgunluk anlamında. Çünkü eşini al git diyor mesela cennete.
Bravo, güzel bir soru. Güzel bir sorudur bu.
Bir yaş var mı orada?
Ya işte bakın. Şimdi bak şimdi şu var.
Yani mana çıkar mı oradan?
İşte bak şimdi şu var. Ben size bir şey söyleyeceğim. Bununla ilgili herhangi bir dinde Hazreti Adem'in yeryüzüne nasıl indirildiğine dair bir kanıt, bir delil yoktur. Neden? Çünkü biz sürekli şöyle yaptık. Allah cennette var etti, küt diye indirdi. Peki indirdiğinde dünya atmosferi var mıydı, yok muydu? Ben de sana soruyorum. Var mıydı atmosferi?
Dünya hazırdı, vardı tabii.
Vardıysa atmosfere nasıl girdi? Nasıl geldi yani?
Niye yanmadı diyoruz o zaman.
Ha nasıl girdi? Yani bunlar çok acayip işler. Tabii hiç üzerinde tefekkür edilmemiş, düşünülmemiş şeyler. Ama ben sana bir şey söyleyeyim.
Anlık bir şey, mantık mesela ne diyor buna?
Ben sana şunu söyleyeyim. Sen iyi bir bilgisayar mühendisisin ve çok iyi bir tasarımcısın. Bir ayakkabı tasarladın. Ayakkabı basit. Bir ayakkabı. Çok güzel bir ayakkabı. Bunu print edeceksin. 3 boyutlu. Yani giyilebilir vaziyette getireceksin. Ne yaparsın?
Yani sağlamlığı anlamında.
Hayır, hayır, hayır. Sen bir bilgisayarda bir şey ürettin.
Üç boyutlu yapıyoruz. Tamam. Tamam. Onun tasarımını yapacağız. Çıktı alacağız.
Mükemmel. Hep ipliği benzer, belli rengi bekle, efendim işte altındaki tasarımla falan giyilebilir bir şey midir bu?
Bilgisayar şeyden çıkan giyilebilir bir şey sağlamlığına göre.
Hayır, hayır, hayır. Bilgisayardaki o görüntü.
Üç boyutlu. Ha, bilgisayardaki değil ama üç boyutlu çıktığında kullanılabilir bir şey.
Cennetteki Adem bir mana Adem'dir. Tıpkı bilgisayardaki kundura gibi.
Sembolik mi diyorsunuz yani?
Hayır, sembolik değil, var. O şey sembol müdür yani?
Bedenen değil mi?
Hayır, hayır.
Beden.
Hayır, Glauf kendi cennete layık bir haldir. Bu toprağa bölündürüldü dünya ile. Şimdi ben sana diyorum ki bu ayakkabı bir varlık mıdır? Sen tasarladığın bir ayakkabı. Print ettiğinde giyilebilir bir varlık mıdır? Üç boyutlu.
Yani üç boyutlu da giyilebilir.
Tabii ki. İşte kainat içinde Adem'in üretildiği o küvezdir. Cenab-ı Hak Adem'i var etti. Bütün ve mükemmel olarak. Onu da var etti. Bunlar vardı. Sonra bunu toprağa büründürerek meşhut alemde tecelli alanına sürdü. Bu varlığın bu print edildikten sonra kendi varlığını kavrayabilmesi, anlayabilmesi, muhatap olduğunu bilmesi uzun zaman aldı. O yüzden
Peki manaysa cennete al eşini git demesi yok hayır şey var ya hani cennete gitme süreci eşini al git diyor.
işte herkes şöyle diyor. Adem'i yarattı, Adem'e in dedi, tak burada tecelli etti.
Ama şu ağaca işte secere konusu zaten belki eşinle beraber orada her istediğiniz var.
Yok canım, ezna al git demedi. Feskun ente ve zevcukel cennete. Otomatik olarak cennete girin dedi.
Ha.
Ya ben ayetleri söylüyorum.
Tamam işte burada o zaman mana alemi olmuyor.
Yani
Yine bedenen giriş var orada.
hayır efendim, mana alemdir, oraya layık bir alemdir. Bilgisayarın içerisindeki, ben sana bir söyleyeyim.
Yani etten kemikten bedenen girmedi mi diyorsunuz cennete?
Hayır. Hayır, et kemik yok. O zaman daha ete kemiğe bürünmüş değil. Yapmayın öyle. Şimdi bakın, et ve kemik toprağa aittir. Et ve kemik toprağa aittir. Toprağa ait olduktan sonra ete ve kemiğe bürünür.
O zaman orada yine bir yaratılış oluyor.
Ama elbette yeniden bir yaratılış.
Cennetten çıkıp inin aşağı deyince dünya için 2, 3, 5.
Hepsi indiler. Evet, evet, bu yaratılış evrenin bu dünyanın arazlı yapının içerisinde bir şeydir.
bir yaratılış daha var.
Şimdi mesela ben şey diyeyim, bir bilgisayar filmin içerisine girsen, bilgisayar oyunu, büyük bir oyun, iyi bir hazırlanmış bir oyun. Orada hangi eşya birbiriyle aykırıdır? Orada bir kainat var. Yani konuştuklarını, o hani oyunun içine gir. Orada bunlar var mıdır yok mudur? Var mıdır yok mudur? Var. Peki bunlar reel midir sanal mıdır? Reeldir ama mevcut şey değil, bedeni değiller. Veyahut da beden dediğimiz şey bu dört unsur, bu dört unsur halinde bürünmemişler.
Metaverse gibi mesela.
Yoksa var.
Konuşuyor. Şey de var. Aslında Adem de böyledir. Maalesef biz bunu bu çağa getiremedik. Çünkü gerçek anlamda din adamları aynı zamanda bilim adamı olmadılar.
Peki hocam ağaç mevzusu yeme onu yasak yedi ve işte açıldı avret yerleri örtündüler. Bunlar malen gidildiyse orada bedeninden bahsediyor, açılmasından bahsediyor, iblisin onları kandırmasından bahsediyor.
Hepsi sembolik. Evet.
Orada beden yok mu?
Burada dünyada oldu bu.
Hayır, cennetten ilk çıkarılmaları, ağaca yaklaşmaları, yedi ondan diyor mesela.
Hayır. Şimdi tabii ki cennet işte. Ne tamam?
Mesela size göre mesela secere konusunda o da ayrı bir başlık ama secere bir ağaç meyvesi mi diyorsunuz?
Ya ben şecere, ağaç kelimesi. Ağaç hayır canım, ne alakası var? Ya şehveti keşfetmesidir insanın.
Bir orada secere şey mi? Bir
İnsanın çiftleşmeyi, eşleşmeyi keşfetmesidir. Onun dişi olduğunu, kendisi erkek olduğunu fark etmesidir.
yani hayır, şimdi birçok kişi tarafından şöyle yorumlanıyor. O secere iblisin nesliydi.
Kardeş bu benim anlayışımdır.
Tamam.
İsteyen istediği gibi anlayabilir. Ben yani bu benim söylediğim doğrudur demiyorum ki.
İşte onu merak ettim. Yok, onu merak ettim. Orada secere bir iblisle haşa bir çiftleşme mi yoksa başka bir şey mi?
Evet. Nasıl?
Ya mesela anlatılana göre o secere bir ağaç ya da bir meyve yenmesi değil. Orada iblisin seceresi ırkıdır.
Hayır. Ya. Hayır. Ya
Hazreti Adem'le bir birleşmesidir anlatılıyor.
bu ben sana şunu söyleyeyim.
Buna ne diyorsunuz?
Talmud etrafında, Kabala etrafında hatta Yahudilerin de ilahsızları, dinsizlerin
İşte o zaman üstün ırkları böyle kabul ediyor. Kendilerini üstün ırk görüyorlar.
uydurdukları odur. Yani ama şu var. Yani yeryüzünde insan Adem ile birlikte yeryüzüne indirilen varlıkların birbiriyle ilişkileri var. Bu olmuş. Çünkü Adem yani Havva dört unsurludur. Bak dedim ki size. Hem ateştir, hem havadır, hem topraktır, hem sudur. Kadının rahmi Hazreti Nuh'a gelinceye kadar cinler içinde üreme noktasıydı. Şeytanlar içinde üreme yapabilecek durumdaydı. Şu anda da cinlerle kadınların yani insanın rahminin diğer varlıklar tarafından kullanılması bugün de mevcuttur. Hazreti Peygamber de buna işaret etmiştir aleyhissalatü vesselam.
Cinlerden insanların üremesi mümkün mü?
Tabii ki evet cinlerden evet mümkündür ama bu tek unsurlu olduğu için o belki görebilir. Anne belki görebilir. Sen göremezsin. Yani çünkü neticede yani insanın ateş,
Yani bedeni olmayan bir varlıkla bedeni olan bir varlığın çiftleşmesi ve çocuğun olması yani nasıl bir şey o?
insanda ateş var mıdır? Ateş unsuru var mıdır?
Var. Yani muhteviyatın birleşmesi.
Ateş ateşle döllenemez mi? İnsanda su yok mudur? Su suyla döllenemez mi? Bu dört unsur Adem'dir. Aslında mesela Hazreti Nuh öncesi için bir takım şeylerden bahsedilir. Diğer kavimlerden bahsedilir. Bunlar haktır, vardır ve tufan bunların yok edilmesidir. Ta nihayet kadının ancak Adem'den döllenebileceği, ancak eşinden döllenip ve onu gösterebileceği bir dönem. Üç tane kadın seçti Hazreti Nuh. Üç tane kız seçti. Karısını bile almadı. Bunlar Golyat doğuramayacak varlıklardı. Adem'den Adem'i, insandan insanı doğurabilecek safiyete ulaşmış insanlardı. Daha önceki dönemlerde rahmin birbirinden döllenme ihtimali vardı. Şimdi salkım domates ile üzüm birbirine döllenir mi?
Artık her şey yapıyorlar GDO ile. Şu an genetik çalışmalarla şu an teknoloji yani yok.
Ha yok. Yani ben doğal olan şeyi söylüyorum.
Ama teknolojiyle şu an artık DNA'ları
Hayır o değil. Doğalda var mıdır diyorum. Ben doğalda salkım üzüm ile bal gibi var.
yok. Hayır hayır.
Defalarca tekrar etmek.
Aşılama mı?
Aşılama değil. Arı onu götürüyor.
Hmm.
Yani şimdi normalde bakın.
Ya yine işte şeyini götürüyor. Bir DNA bir şey götürüyor oraya.
Şimdi bakın. Şimdi ilk Big Bang dişi midir erkek midir? Patlama.
Üretim varsa dişi olması lazım.
Dişidir.
Bir büyüme varsa.
Yani dolayısıyla da meseleyi doğru oturtmak lazım. Yani bu Big Bang dediğimiz şey onu bir anne üzerinden anlatabilir insan. Çünkü fani bir varlıktır. Bunun bir anneden doğması lazım. 4 kere anne değişmiştir. Yani bir ilk Big Bang, bütün varlıklar doğmuştur. Sonra bu varlıklar gide gide alıştılar. Taş, toprak, hava, toprak, maden ve bitkiler ve insanlar ayrıştı. Sonra nebat ile hayvan ayrıştı. Sonra hayvan ile insan ayrıştı ve nihayet Adem'in ademiyetinin açığa çıkması sağlayan Havva'dır. Ha ile Havva farklı bir yaratılıştır. Havva mükevvine fazı tekvinidir. Yaratılışına özel dokunulmuş bir varlıktır Havva. Yani diğer bütün varlıklar, çok özür diliyorum, arkadan eşleşirler. Ama insan yüz yüze eşlenir ve bu Havva ile başlatıldı. Yani sadece siz aktarmıyorsunuz. Yani sadece tohumunuzu aktarmıyorsunuz. Mantalitenizi, düşüncenizi, duygularınızı anlatıyorsunuz. Dolayısıyla Havva farklı bir tasarımdır. İnsaniyetin hassaslaştırılması dönemine ait bir aktarımdır. Şimdi ne diyeceğim? Evet, daha önceki rahimde bütün varlıklar birbirleriyle eşleşebilirlerdi. Gide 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 Allah bu eşleşmeyi birbirinden uzaklaştırdı.
Şu an mümkün değil o zaman.
Zaten ne mümkün değil?
Yani şu an cinlerle insanların eşleşmesi mümkün mü? Şu an için.
Mümkün, mümkün.
Şu an.
Cin ile ateşten olan, su ile olan varlıkların bunun eşleşmesi mümkündür. Fakat bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şey diyor ki çocuklarınıza ortak etmeyin diyor iblisi.
Çocuğu olur mu yani? Yani fiziksel bir şey. Hı hı. Hı hı.
Bunu yani bu sahabeden bir tanesi diyor ki ya Resulallah bu bir vak'a mıdır? Bu bir temsil midir? Yani ahlak mıdır?
Ya da haz mıdır? Orada aldığı bir haz mı?
Yok yok yani. Ya haz tabii haz zaten o envai türlü insanoğlu her türlü hazı almaya açık bir varlıktır. Ya niye dört unsuru anlayıp anlatıp duruyor bize? Yani rüzgarın rüzgar ile buluşması, ateşin ateş ile buluşması, bunların her birisinin kendisine göre hazzı vardır. Ve bu insanda bütün bu hazların hepsi vardır. Bu cennete layık bir varlık ya. Bu Allah'ı görecek bir varlık bu mahluk. Bu kadar zengin donanımlıdır. Biz bunu bir türlü kavrayamıyoruz. Yani ya başı boş bir varlık, kendi kendine her şeyi yapabilecek bir varlık zannediyoruz. Bir türlü bu mükemmelliğin Cenab-ı Hakk'ın bir kasten bu insana verdiği bir şey gibi göremiyoruz. Evet, insanlar birbirlerinden eşleşirler. Karpuz ile kavun birbiriyle eşleşir.
Siz yaptınız mı bunu, gördünüz mü?
Yok, görmedim.
Ben görmüşümdür.
Karpuz.
Karpuz ile, evet, karpuz ile kavun birbiriyle eşleşir. Salatalık ile kabak birbiriyle eşleşir. Çünkü aynı familyadan geliyorlar. Ben diyorum ki familya familya ile buluşur. Bu cinler eğer bir şeytandır. Yani cinler dumansız ateştir veya suyun içerisindeki ateşten yaratılmış varlıklardır.
Teşekkürler.
Dolayısıyla da bu eşleşme şeyle olabilir.
Hocam çayınızı.
Fakat yani bizim görmemiz evet olur.
Çocuk olur mu? Yani insan bedeninden bir varlık çıkar mı?
Çıkar.
Ne olur? Yani bir insan şeklinde.
Cin olur.
Cin tamam, bunu görmüyoruz, etmiyoruz, dokunmuyoruz.
Evet. Çünkü anne görür. Annenin görme kabiliyeti vardır.
Bununla ilgili ben metafizik programlar yaptığımda birçok böyle rukyeci ya da medyuma sorduğumda şunu dedi. İnsanların cinsel ilişki, yani rüyalarında cinler gelip musallat olur. Onunla cinsel ilişkiye girdiğini, hatta evliliklerinin olduğu, düğünlerinin olduğunu onunla gösterirler, bir vizyon açarlar. Sonrasında da senden çocuğun var diye ikna edip çocuk sesi dinletirler, ağlama bebek sesi dinletirler. Sadece böyle bir musallatla ona inandırırlar. Gerçekte bu mümkün değil biyolojik olarak dediler.
Bu da var. Yok. Şimdi biyolojik olarak da mümkündür. Çünkü tabii o.
Konu tabii başka bir yere gitti ama konu içinde şey yapalım belki.
Ha. Ama yani bu da vardır. Yani kandırma da vardır. Hiç şey olmadığı halde.
Hı.
Ha,
Onu bir musallatla öyle gösterirler dediler.
yani musallat. Bu şekilde vardır. Konumuz bu değil.
Tabii. Şu sona eğer,
Yani ama Hazreti Adem'in yeryüzüne indirilmesi meselesini tam olarak çözemezsek bu mesele akim kalır.
ama hocam şey dedin ya, hani yukarıdan atmosfer var, yanmadı mı o insan bedenen nasıl indiği konuşursak, o zaman Hazreti İsa'nın ikinci kat semada oksijensiz nasıl yaşıyoru da konuşmamız lazım.
Tamam.
Yani o zaman ikisi nasıl anlaşılacak?
Yok işte böyle değil. Yani çünkü bu yaratılış versiyonları vardır.
O da yaşıyor ikinci kat semada. Hay.
Yani yaratılışın farklı versiyonları vardır. Ama biz normal düz beyaz düşünüyoruz şu anda.
Ya da insan olarak çekildiğinde o zaman adam der ki o zaman nasıl oksijen alıyor ikinci katta der.
Yani orada yok, oksijensiz, insan oksijensiz yaşama perdesi vardır. Siz annen rahminde şey mi alıyordun, nefes mi alıyordun? Yani yine oksijeni alır. Ama nefessiz alır yani. Suyun içindeki oksijeni kullanır. Ana rahminde sen nefes mi alıyordun?
İşte bunu yapar Allah kün feyekün deriz.
Evet. Ya o zaman hiçbir kural yok.
O zaman da işte Hazreti Adem de o bedenen indi denilebilir.
Bak şimdi. Tamam o zaman hiçbir kural yok.
Hı.
Allah her şeyi yapıyor. Yaptı, yapar da.
Hı.
O da sünnetullah ne?
Yok, ben hani gelebilecek soruları da açayım istiyorum ben.
Tabii geliş, hani zaten bu sorular bana çok çok geliyor. Tekfir ediyor. Ben sadece diyorum ki çok tekfir ettiler.
Tekrar mi? Oo.
Diyorum ki Hazreti Adem cennetteydi. Ama cennetteyken Adem o cennete layık bir yapıda. Cennete layık bir yapı diyorum bak. Bir vücudu var orada. Bir hilafı var. Bir vücut var gerçekten. Onunla birlikte cennete girdiler. Evet, orada cennet var. Ben diyorum ki senin zihnin bassın diye söylüyorum. İlla doğrudur demiyorum.
Anladım, anladım, anladım.
Siz bir şeyde
Daha iyi anlaşılsın, idrak edilsin diye.
bir bilgisayarda oluşturduğunuz bir ayakkabı özellikle verdim. Şimdi bu ayakkabıyı print etmek için sana ne lazım? Deri lazım mı?
Deri lazım.
Yani malzeme lazım.
Tabii. Deri lazım.
Üretilecek malzeme lazım.
Tabii söylüyorum. Pamuk lazım, ip lazım. Zamk lazım. Çivi lazım. Şu lazım, bu lazım, bu lazım.
Usta lazım.
Hiçbirisi yok.
Hiçbirisi yok.
Hiçbirisi yok. Evren işte budur. Cenab-ı Hakk'ın cennetteki Adem'i topraksı olarak inşa etmek istediğinde bu kainatı var etti. Ve bu 14. mertebede Rahman suresinin 14. ayetinde insanı halk ettim diyor. 14. milyar yılda insan devreye girdi. Bu evren 14 milyar yıl boyunca kendini tekamül etti. İçinden insanın Adem'e dönüştürebileceği bir küvez halinde yaratıldı.
Bir de toprak dedin ya hocam, şimdi toprak dünyada gördüğümüz bir şey.
Evet işte bu. Evet.
Yani şimdi dünyada olmayan bir topraktan bahsediyoruz biz mesela.
Yani şimdi bir sonraki evrede Allah seni isterse başka varlıktan da esir maddesinden yaratabilir, nurdan yaratabilir, efendim sudan yaratabilir, havadan yaratabilir. Ama diyoruz ki bu dünya dört unsurlu bir dünyaydı. Çok zengin bir yapılanma. Yani dolayısıyla da bu insan burada bir biçim aldı. Bundan sonraki evrede ne yapacak? O Cenab-ı Hakk'a aittir.
Bilmiyoruz.
Bilmiyorum.